Amcam biraz bahsetti. Gösterişli bir nişan istiyormuşsunuz. Yani bu nişandan tam olarak beklentiniz nedir?
Vallahi gençler, bizim sülaleyi biliyorsunuz. Koraliler deyince ilçede önünü iliklemeyecek adam zor bulunur. Köklü bir aileyiz yani.
Aynen aynen. Yanlış hatırlamıyorsam zaten sizin soyunuz da Mısır Firavunu ikinci Ramses'e kadar dayanıyordu değil mi?
Nasıl?
Nasıl?
Yani e, köklü bir aile diyordunuz. Evet.
Bizim için gösteriş önemlidir. Yani demem o ki kasabada bu nişanı duymayan, bu nişana gelmeyen kimse kalmaz. Şu salon var ya, ağzına kadar dolsun. İğne atsan yere düşmez.
Birader ben Ramses mamses bilmem. Elin ayağın oynamasın. Beni pederle papaz etme durduk yere.
Anlamadım.
Şey, e, bu salon böyle komple ağzına kadar dolsun diyordun. Başka?
Dedem rahmetli Korali'nin bir lafı vardı. İyilik yap, kasaba meydanına as ki herkes görsün. Kimsenin görmediği iyiliğini öğrenecek. Herkes görecek. O iyiliği Korallerin yaptığını bilecek ki kıymeti olsun. Yani diyorum ki yemektir, pastadır doldurun. Milletin karnı güzelce doysun.
Bu kadar mı?
Ha bir de ilkokuldan beri bende bir zeybek tutkusu var. Allah var. Gitmediğim zeybek kursu da kalmadı. Hani diyorum şöyle zeybek müziği eşliğinde beni sahnenin ortasına kartal gibi zeybek oynayarak indirirseniz yeme de yanında yat.
He, adeta gökten bir zeybek gibi indim derecesine.
Amcaoğlu ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum ama hadi hayırlısı.
Ayarlarız. Yaparız bir şeyler.
Alın bakalım. Bu avans. Hadi göreyim sizi gençler. Dediklerimi yaparsanız iyi para kazanırsınız.
Gel Yaşar gel.
Gel Yaşar gel.
Gel gel. Bak şimdi. Bu yelek var ya bak, bu yelek seni havada düz tutacak, tamam mı? Ağırlık merkezinde ben buraya göre ayarladım. O yüzden havada savrulmayacak, merak etme.
Şimdi biz seni içeriden kumanda edeceğiz, tamam? Sen de gökyüzünden zeybek oynayarak yere ineceksin. Tamam mı aslanım?
Bak şimdi yere indikten sonra dizlerinin üstüne çöküp yere bir tane böyle bir vurup sonra oynamaya başla, anladın mı? Çık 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 çık.
Ver bakayım şunu.
Allah.
Oo, karizmaya gel.
Oo, gökten bir kartal gibi indim dercesine.
Şş, oğlum komple boydan çek, boydan çek.
Zoom yap biraz, evet. Biraz gel.
Ha? Ne diyorsun? İyi değil mi? Komple lan. Yakışıklı görünüyor mu? Ha? Ne diyorsun?
Vallahi bravo Ramço ya. Bak çok dengede çok iyi. Helal olsun.
Vallahi helal olsun aynen. Ne diyeyim? Ramazan.
Lan ne oluyor lan? Oğlum. Şşt. Lan ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun Ramazan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan oğlum lan ne oluyor? Oğlum, yukarı çekin yukarı.
Ramazan!
Ay, yukarı lan aşağı. İndirin lan indirin beni. İndir. Aa, oğlum lan. Oğlum. Lan.
Ramazan nerede oğlum?
Bir şey varmış bana bıraktı.
Erkan sen ne yapıyorsun oğlum? He, ver şunu bakayım ver ver ver. ver.
Ya, çok eğlenceli ama.
Oğlum adam içeride ters paranda atıyor. Neresi eğlenceli? Vallahi öfkeme yenileceğim şimdi.
Veysel. Veysel sen ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Çekil lan çekil çekil.
Amcaoğlu ben çekim alayım derken oldu. Ben bir şey yapmadım yani.
Oğlum bunu takacak yer yok.
Nasıl takacak yer yok? Nereden çıktı bu adama, ne yapacağız?
Bırakın lan! İndirin beni!
Amca! Amca!
Sen bir dakika burun.
Sen çekil. Gel lan gel gel gel.
Oğlum indirin lan beni!
Korkma dedim. Korkma. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Korkma dedim. Korkma. Tuttum, tuttum, tuttum. Tuttum beni. Dur lan.
Yanlış yerden çek! Çekin oğlum ya yanlış yerden çekiyorum.
Rezil ettiniz la beni. Bu muydu la sizin numaranız? Alt tarafı dillere destan bir nişan istedim. Siz beni dillere düşürdünüz, dillere.
Ya tamam, merak etme. Bak biraz konuşuyorlar, sonra az biraz dalga geçiyorlar, sonra unutup gidiyorlar.
Öldüreceğim lan sizi, öldüreceğim.
Kardeşim bir dur, sakin ol ya. İnsanın başına gelebiliyor böyle şeyler. Gayet normal.
He?
Geçmiş olsun Yaşar.
Hiç de bile geçmedi. Senin bu komşun var ya, az daha öldürüyordu beni.
Oğlum bana bak, düzgün konuş.
Tamam, tamam. Ben onlar adına özür dilerim senden. Ama bak birazdan yüzüklerimiz takılacak. Hadi artık büyütme.
He.
Sakin ol, sakin.